Nikola Tesla'nın Güzel Sözleri, Anlamlı Sözler kanalında.
Fikrimi çalmaları mühim değil. Asıl mühim olan kendi fikirlerinin olmaması. Şimdiki zaman onlara ait olabilir ama gelecek, ki ben hep bunun için çalıştım, bana ait. Pek çok kişi dış dünyanın seyrine o denli kapılmıştır ki, kendi içinde olup bitenlerden tamamen habersizdir. Sınırlı zihinlere sınırsız güç vermek zordur. Kadınlar önce eşitliklerini sonra da üstünlüklerini erkekleri fiziksel olarak taklit etme yoluyla değil, kadın zihninin uyanışıyla ortaya koyacaklar. Eksik gözlem cehaletin bir türüdür ve mevcut pek çok kavramla aptal düşünceden sorumludur. Yalnız olun, icadın sırrı budur. Yalnız olun, fikirlerin bulunduğu zaman budur. Yalnız olun, olgunlaşacağınız an budur. Enerji elde etmek için yakıt kullanırsak sermayemizden yer ve onu hızla tüketiriz. Barbarlıktan farkı olmayan bu yöntem gereksiz israfa yol açar ve gelecek nesillerin hayrına bir an önce durdurulmalıdır. Para benim için insanların ona atfettiği gibi bir değer taşımıyor. Ben bütün paramı, insanoğlunun hayatını kolaylaştıracak icatlar yaptığım deneylerime yatırdım. Benim beynim sadece bir alıcıdır, reseptör. Evrende bilgiyi, gücü ve ilhamı ondan aldığımız bir öz var. Bu özün sırlarına nüfuz etmedim. Ama var olduğunu biliyorum. Yaptığım araç kesinlikle nasıl hayal ettiysem öyle çalışır. yirmi yıldan beri bunun tek bir istisnası bile olmadı. İnsanlar birbirlerini öldürmek gibi vahşi eylemleri sürdürdükleri müddetçe gelişimin önü kapalıdır. Düşünmek için aklı başında, derin düşünmek için oldukça deli olmalısın. Zorlama altında gösterilen her türlü çaba yaşam enerjisinden feda etmeyi gerektirir. Ben asla böyle bir bedel ödemedim. Tam tersine ben düşüncelerimle beslendim, geliştim.
yirmi birinci yüzyılda robotlar, antik medeniyetlerdeki kölelerin yerini alacaktır. Her şeyden çok kitapları seviyordum. Babamın büyük bir kütüphanesi vardı ve becerebildiğim her an okuma tutkumu tatmin etmeye çalışıyordum. Gerçek ödüller, hiçbir zaman yapılan iş ve gösterilen fedakarlıklarla doğru orantılı değildir. Evrenin gizemini anlamak istiyorsanız, enerji, frekans ve titreşim cinsinden düşünün. Doğanın elinden, tüm zorluklara rağmen, hayatımı riske atma pahasına kopardığım o tek giz uğruna, doğanın kazara denk geldiğim binlerce sırrını feda ederdim. Hep yeni heyecanlara açızdır ama çok geçmeden onları kanıksar ve kayıtsız kalırız. bin sekiz yüz doksan sekiz ve bin dokuz yüz senelerinde devlete teklif sunulmuştu. Şayet İskender'den iyilik isteyeceğinde İskender yerine çobanına gidenlerden biri olsaydım şimdiye çalışmaya başlamış olabilirdi. Elektrik enerjisi her yerde sınırsız miktarda mevcuttur ve bütün dünyadaki makineleri başka bir yakıta gerek duymadan çalıştırabilir. Paranın başkaları için taşıdığı anlam, benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Antisosyal davranışlar, konformistlerle dolu bir dünyada zekanın göstergesidir. Öte yandan tütün kolay ve hoş düşünmeyi sağlar, aklın iyi çalışması için gerekli gerilim ve konsantrasyonu azaltır. Başarı doğal güçlerden elektrik gücü elde etme yeteneğimize bağlıdır. Yeni heyecanlar ararız fakat kısa sürede bunlara alışırız. Her şeyin telafi olacağına inancım sağlam. Gerçek ödüller Nikola Tesla sözleri daima verilen emek ve yapılan fedakarlıklarla orantılıdır. Erdemlerimiz ve kusurlarımız birbirinden ayrılamaz, güç ve madde gibi. Onlar ayrıldığında insan bir hiçtir. Nefretiniz elektriğe dönüştürülebilseydi bütün dünyayı aydınlatmaya yeterdi. Ben havada bulunan enerjiyi uyandırmaya çalışıyorum.
Eğer güç elde etmek için yakıt kullanırsak sermayemizden yeriz ve onu hızlıca tüketiriz. Bu yöntem barbarca ve müsrifçedir ve sonraki nesillerin çıkarı için durmamız gerekir. Yeni bir fikir daima anlık sonuçlarıyla değerlendirilmelidir. Bırakın doğruları gelecek söylesin ve herkesi eserlerine ve başarılarına göre değerlendirsin. Bugün onların olsun ama uğrunda çok uğraştığım gelecek benimdir. Meziyetlerimiz ve başarısızlıklarımız ayrılmaz bir bütündür, tıpkı enerji ve madde gibi. Ayrıldıklarında insanlık kalmaz. Dünya buna hazır değildi, zamanının çok ötesindeydi ama aynı kanunlar sonunda galip gelecek ve bunu muhteşem bir başarı yapacaktı. Doğa birçok yönden aynı sonuca ulaşabilir. Hepimizin kendi gönül ferahlığını yönetmek ve garanti altına almak için bir ideali olmalı. O manevileşme gücünü yerine getirdiği sürece inanç, sanat, bilim veya başka bir şey olması önemli değildir. Birinin Tanrı dediğine diğeri fizik prensibi der. Bazen evlenmeyerek işim uğruna çok büyük bir fedakarlıkta bulunmuşum hissine kapılıyorum. Yıldırım başlı başına bir sonat olabilir. Binlerce yıldırım ise bir konserdir. Dünün mucizeleri bugünün sıradan olaylarıdır. Fakat kısa süre içerisinde zaaflarımı ele geçirdim ve daha önce hiç yaşamadığım bir keyfi yaşadım, dilediğimi yapmayı. Bütün canlılar evrenin çarkında iç içe geçmiş dişlilerdir. Kutsal kitabı okumayan veya okuyup da anlamayan dindar, okuyup da anlayan ateist olur. Ömrünüz bitmeden insan elinden çıkma dehşetli hadiselere tanık olabilirsiniz. Bir sentim olabilmesi için önce pencereden dışarı avuç avuç saçacak kadar param olması gerekir. Her şeyin telafisi olacağına inancım sağlam. Gerçek ödüller daima verilen emek ve yapılan fedakarlıklarla orantılıdır.
Dünyanın her yerinde herkes enerji kaynaklarına bedava ulaşabilmelidir. O kadar cahilsiniz ki, dininiz var diye ahlaka ihtiyacınız kalmadığını sanıyorsunuz. Yaptıklarımla bazı bilimsel prensipleri keşfettiğimi kabul etmeye ikna olmuyorsanız, en azından adil davranıp beni birkaç güzel elektrikli aygıtın mucidi olarak tanımlayın. Sınırlı zihinlere sınırsız güç vermek zordur. Hepimiz hata yaparız ama hatayı işe koyulmadan yapmak en iyisi. Uzunca bir zaman ne yapacağımı bilemedim, karanlıkta kaldım. En sonunda çabalarım başka hiçbir ölümlünün kalkışmadığı bir icatla aydınlandı. Tamamen soyut düşünüyordum. Doğada bir kedi miydi? O halde onun sırtını okşayan kimdi? Ancak Tanrı olabilir sonucuna varmıştım. Gerçek ödüller daima verilen emek ve yapılan fedakarlıklarla orantılıdır. Başarmak için çok az bir şansı olsa bile gece gündüz yılmadan çalışılmalı. Gelişimin büyüklüğünü belirleyen işin niceliği değil niteliğidir. Evrenin sırlarını bulmak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim cinsinden düşünmelisiniz. Doğal yatkınlığı kuvvetli bir arzuya dönüşen insan, amacına hızlı ve emin adımlarla ulaşır. Sanatçıların eserlerine hep hayranlık beslemişimdir ama benim fikrime göre onların eserleri yalnızca gölge ve suretlerdir. Oysa mucitler dünyaya elle tutulur, yaşayan ve işleyen eserler kazandırırlar. Hayatımda başarılı olmanın tek yolu disiplinden geçiyordu. Ben de arzularımla iradem bir olana kadar kendi üstümde disiplin uyguladım. Bölgelerinde göller ve nehirler yaratacağı, vahşi elementlere emredeceği, zekası ve gücüyle bu dünyanın sınırlarının ötesine geçeceği günler uzak değildir. Birisi aniden bir hüzün dalgasına kapılıp nedenini bulmak için aklını zorlarken aslında sebebin, güneşin önüne geçen bulutun güneş ışınlarını engellemesi olduğunu anlayabilir.